Merhaba değerli izleyenler, Anahtar T V'ye hoş geldiniz. Bugün konuğumuz çok kıymetli bir isim, araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan. Ee, onlarca kitabı var. Tabii ben de geçmişten bu yana e, hem çalışmalarını hem kitaplarını okuyorum, izliyorum, takip ediyorum. Ee, birçok konuda da çok ufuk açıcı görüşleri olduğunu söyleyebilirim. Bugünkü programımızın asıl e, e, ana konusu Orta Doğu'da ve İsrail'de e, bu yıl ve önümüzdeki yıllarda neler yaşanabilecek, e, buna dair öngörülerini kendisinden alacağız. Neden diyorum bunu? Çünkü geçmişte birçok öngörüsünün e, gerçekleştiğini ben gördüm. E, bizatihi geçmiş yıllardan beri de zaten kendisiyle görüşüyoruz ve e, hem kitaplarında yazdıklarından hem e, programlarında, canlı yayınlarında yayınlamış olduğu bilgilerden bunları takip ettik. Tabii yakın zamanda e, aslında bir kendisinin okuyucusunun e, fark ettiği bir şey yaşandı. Nedir o? E, Kozmik Satranç isimli kitabında, şöyle göstereyim. iki bin on dört yılında yayınlandı bu kitap. Bu kitapta e, hemen sayfa sayısını vereyim. yirmi dördüncü sayfada çok ilginç bir şeyden bahsediyor. Bugünleri anlatıyor aslında. Yani iki bin yirmi üç yılında yedi Ekim'de yaşanan Hamas saldırısını ve bununla beraber gelen süreci bu kitapta bir öngörü olarak sunmuş okuyucularına. Hemen ben o kısımları sizlere çok kısaca okuyacağım. Tabii detayları yine kitapta ama e, şöyle kısaca bahsedelim. Son saldırıda ise, daha önce başka saldırılar olacağından da bahsetmiş. Son saldırıda ise ki bunun tarihi bin dört yüz kırk üç yani hicri olarak, e, miladi olarak iki bin yirmi üç senesidir. İsrail sanki karşısındaki rakibinden güçlü bir atak almış gibi olacak ve mağduriyet görüntüleri İsrail'in içine kadar özellikle nüfuz etmiş gibi görünecekti. Belki garip görünebilir ama çılgınlıklar planlayıp uygulayabilmesi için tek yoldu. Büyük mağduriyet olmalı veya dünya medyasının yardımıyla abartılarak servis edilmeliydi. Sanki İsrail yıkılıyor gibi görünmeliydi. Peki sonra? Sonra gücünden hiçbir şey kaybetmemiş olan İsrail, büyük bir taarruz başlatarak asıl hedefine büyük bir darbe indirerek imparatorluğa geçiş yıllarına ulaşabilirdi. Evet, e, Serhat Bey hoş geldiniz. Bu satırlar, bu satırlar ilginç.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
E, sizlerden yorumlamanızı rica edeceğim. Tabii yayını da kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Buyurun, söz sizde.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Ömer kardeşim. Sana da başarılar diliyorum. Yaptığın işler de çok güzel.
Çok teşekkürler.
Başarılı da buluyorum. İnşallah daha büyük işler yapacaksın. Şimdi burada öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Şimdi ben bunu yazınca burada yorumlar farklı oldu. Yorum yapan arkadaşlar da şöyle, sen burada e, sanki Hamas bunu bilerek yapmış gibi anlatmışsın. Ama ben iki bin on dört yılında Bu olaylara geleceğe dönük bakış açısını anlatırsam şimdi ortaya çıkacak. Yani Hamas bunu anlaşmalı yapmış gibi şu andaki bakış açısıyla öyle yorumlamaları da normaldir. Öyle anlatıyorsun diye beni eleştiriyorlar. Ama öyle bir şey yok. Burada olan biten olayları hiçbir tarafa fikrimizi kaydırmadan yorumlamaya çalışıyoruz. O yıllarda da öyle yorumlamıştım. Şu anda da öyle yorumluyorum. Olayların akışı doğal olabilir. Ya Hamas kendi orada bir kurtuluş mücadelesi veren bir örgütlenme. E, dünyanın birçok ülkeleri onu terörist olarak görüyorlar ama ben terörist olarak görmüyorum. Ama yaptığı eylemlerin bazıları da uygun olmayabilir. E, zaman içerisindeki mücadeleyle de onu kendisi belirli bir sisteme oturtturabilir. Şu an için bir mücadele veriyorlar. Burada anlaşma diye bir şey söz konusu değil. Olaylar doğal akıyor. Ama İsrail'in çalışma sistemi öyle bir alengirli sistem ki onu anlamaya çalışmak önemli. Yani İsrail burada bazen karşıdaki düşman örgütünü de tuzağa da düşürebilir. Kendisine hizmet ettirebilir. Kendisini mağduriyete sokabilir. Çünkü İsrail'i ilerleten şey mağduriyet. Yani bu mağduriyet çok önemli. Mağduriyetin yok olduğu tarihleri şimdi anlamaya çalışacağız. Ben bunu o tarihlerde nereden bildim, nereden keşfettim? Çünkü çok açık. Bugünkü olayı sanki fotoğrafını çeker gibi anlatmışım. Ben kendim de hayret ettim.
Evet.
Yani onu hatta ben yazmışım, unutmuşum. Aradan dokuz sene geçmiş. Beni kitaplarımı yeni yeni okuyan insanlar var. Onlar Instagram'da bana ulaştılar. Bak sen böyle bir şey yazmışsın biliyor musun falan dediler. Sonra ben farkına vardım. Yani yazmışım. Biliyorum öyle olacağını da biliyorum da ama kitaba yazdığımı unutmuşum. Neyse. Peki o yıllarda nereden bunu anladım? Nasıl oldu? Şimdi ben İsrail'i incelerken Kur'an-ı Kerim'den olsun, hadislerden olsun, Müştak Baba'nın şiirlerinden olsun, yani değişik değişik kategorilerdeki yazılmış olan şeylerden inceliyorum. Yani bu İsrail nasıl bir şey? Karşıma şöyle bir şey çıktı o yıllarda. Hatta daha önceki yıllarda çıktı da o iki bin on dört yılında kitap yayınlandı. Ben onu bir sene, bir buçuk sene önce falan olgunlaştırmıştım o fikri. Yani iki bin on bir iki bin on iki yıllarında falan bu Suriye olayları başladıktan sonra daha çok eğildim bu konuya. Şimdi orada hayretimi cezbeden bir şey, İsrail'in sanki bir şablon var. Bu şablonda ellişer senelik dönemler var böyle, onun tarihi akıyor ve toplamı bunun üç yüz elli sene. Öyle bir şey çıktı karşıma. Dedim ki ya böyle bir şey olamaz. Yani bu kadar düzenli giden bir devlet olamaz. Hadi şimdiye kadar geldi ama bundan sonrası da böyle düzenli nasıl gidebilir? Sonra araştırdım, araştırdım. Bunun bir bağlantısını Şabat takvimine uymalarıyla bu işleri yürütüyorlar. Oradan buldum. Şabat takvimi de yedi sene, yani tam yedi sene de değil, altı buçuk sene, bazen yedi sene oluyor falan. Onların kendi takvimleri var.
O Şabat takviminde bir helallaşma yılı veya bir e, ne diyelim helallaşma yılı diyelim veya jübile diyor onlar da. Helallaşma yılı şeklinde kırk dokuz senede bir dönen bir sistemleri var ve e, İsrail'in kuruluşunu, ilerleme savaşları, barışları hepsini buna göre ayarlıyorlar. Şimdi buna göre İsrail'in toprakları olmadan kurulmuş olduğu tarih e, Basel'de yaptıkları bir kongreyle başlıyor bin sekiz yüz doksan yedi yılında. Birinci Siyonist Kongre. Şimdi buradan İsrail'in kurulduğunun ilan edildiği, yani Birleşmiş Milletlerce ve diğer ülkelerce kabul edildiği tarih olan bin dokuz yüz kırk sekiz yılına kadar olan elli sene var. Bu elli senede hiç toprak yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu elli sene böyle. Bundan sonra da üç yüz sene gidecek. Bu üç yüz senenin yüz elli senesi yükselme dönemi, savaşlar dönemi, yüz elli senesi de imparatorluğa geçiş dönemi. En son elli sene.
O zaman yükselme döneminin içindeyiz hala.
E, tabii şu anda zaten savaşlar döneminin sonuna geliyoruz. Ama bu savaşlar yani şeye kadar gidecek. Yani iki bin kırk sekize kadar. Çünkü bu elli seneyi bin sekiz yüz doksan yediden iki bin kırk sekize kadar or-, orayı saymazsak, üç yüz seneyi yorumlarsak şöyle bir şey çıkıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz, iki bin kırk sekiz. Yani bu yüz senede savaşlar dönemi. Bu yüz seneden sonra o elli sene yükselme ve hakimiyet dönemi. Ondan sonra da yüz elli sene artık zirveden geriye doğru iniş dönemi. Ama onun da yüz senesi gene yüksek. Yani dünyaya hakim olduğu bir dönem. En son elli senede zaten e, bizim literatürümüzde Mehdi e, kavramıyla çakışan ve o, o sistemin Mehdi tarafından devralınacağı onların yıkılış, elli sene yıkılış dönemleri. Şimdi bu ilk elli seneyi saymıyoruz. bin dokuz yüz kırk sekizden efendim nereye geldik? bin dokuz yüz doksan yediye geldik. Bu elli senede zaten ilk savaşlar dönemi ama güçsüzken yaptığı savaşlar bunlar. Ve bunları hep mağduriyetle yürütmüştür. Ve bu mağduriyetin de bütün, yani ben hatırlıyorum gençliğimde falan, bütün filmler hep Hitler'in bunları ezmesi, yok etmesi. Hitler bunlara zulüm uyguladı falan filan, hep bunlar abartılarak filmlerde. Hiç yani kurtuluş mücadelesi veren o zaman bütün işte Hamas'ın şunun bunun, hatta Filistin Kurtuluş Örgütü'nün terörist merörist falan ilan edilmesi hep bu dönemde. Çünkü bütün dünya bunların arkasındaydı. Haklılıkla bunları destekliyordu. Mağdur bunlar falan diye. Şimdi burada mağduriyet dönemi artık bitmek üzere. Çünkü bir yerde devlet kurdu, hakimiyet tesis etti, ordusu var, güçlü bir ordusu var, halkı var, düzeni var, kurumları var. Mağduriyetle artık iş yapamıyor. Ama mağduriyetle ilerlemesi gerektiği için ben onun için o satırları yazdım. Yani burada mağduriyet oluşturması gerekiyor İsrail'in.
<clears throat> Eğer mağduriyeti yoksa, hatta şu anda karşı taraf çok mağdur durumda. Yani Filistinliler mağdur durumda ama İsrail'in mağdur olması lazım ilerleyebilmesi için. Onun için böyle bir plan yapabilir. Ben onu oraya iki bin on dört yılında o yüzden yaptım. Ve bunun en önünde en önemli engel neydi? Gazze'ydi. Gazze'yi almadan da başka bir şey yapamaz, ilerleyemez, genişleyemez. Bir kere Gazze'yi iki bin kırk sekize kadar halletmesi gerekiyor. Şimdi onu halletmesi için ne yapacak? Orada da kim var? Hamas var. Hamas'ı kendisini mağdur ettirmesi lazım. Belki Hamas'ı oyuna getirmiş bile olabilir. Böyle yorumlayabiliriz. Yani Hamas işbirliği yaptı şeklinde yorumlardan daha ziyade Hamas'ı oyuna getirmiş olabilir. Veya oyuna da efendim
Diğer ihtimal olabilir mi? Diğer ihtimal de olabilir mi? Yani Hamas'ın, eee, aslında, eee, arka tarafta İsrail'e çalıştığıyla ilgili yorumların, eee, doğru olma ihtimali var mı? Sadece bir ihtimal bakımından soruyorum. Yani, eee, sizin dediğinizin yanında.
şöyle, Hamas'ın kurumsal olarak kesinlikle böyle bir durumda olduğunu düşünmüyorum ben. Ama her örgütün içinde karşı tarafın ajanları mutlaka vardır. Bunlar etkili yerlerde de olabilirler, yönlendirme de yapabilirler ama yine böyle bir şeyi de düşünmüyorum. Yani burada Hamas'ı sanki belli bir şeye boşluk bırakarak bir oyuna getirdi gibi. Ama burada da oyuna getirmesi de öyle bir şey ki, çünkü burada birçok İsrailliler de kaçırıldı. O ilk paraşütle paraşütle girdikleri zaman düşün Hamas'ın.
Evet.
Yani Hamas burada boşluk görmüş olmalı ve o boşluğu değerlendirdi. Onların normal doğal yapacakları bir şey. Ama buna İsrail çanak tutmuş olabilir. Burada bir İsrail'in bir planlaması olabilir. Çünkü böyle bir şey olursa ancak bugünkü vahşi görüntüleri tolere edilebilir bir düzeye getirebiliyor. Yani bana saldırdılar, beni e, işte memleketimin içine girdiler. Ben o yüzden bunları yapıyorum diyerek.
Evet.
Şimdi burada ne dedik? bin dokuz yüz doksan yediye kadar geldi küçük savaşlarla. bin dokuz yüz doksan yediden de iki bin kırk sekize gitmesi lazım. Şimdi bu bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin kırk sekizi ikiye böldüğümüz zaman bunun ortalaması iki bin otuz veya iki bin otuz dörtlü yıllara geliyor. Şimdi iki bin otuz ve iki bin otuz dörtlü yıllar çok önemli. Çünkü ondan sonra sıra Türkiye'ye gelecek. Yani burada sıra daha Türkiye'ye gelmedi. Şimdi
İran mı Türkiye mi? Orada da bir orada da bir tartışma var. Yani ilk İran sonra Türkiye diye bir şey de var, iddia da var.
önce İran. Zaten İran şu anda mesela İran'ın içinde geçen gün bir e, terörist eylem oldu.
Evet.
Bunu iki gün falan açıklamadılar. Kim olduğu belli değil. İsrail mi yaptı, o mu yaptı, bu mu yaptı. Sonradan DAEŞ dediler. <clears throat> Şimdi bu DAEŞ İran'da niye devreye girdi?
Yani DAEŞ'in devreye girmesi önemli bir şey. Burada bütün sistemin artık İran'a yöneldiğini ve İran'ı tahrik etmek üzere olduğunu anlıyoruz. Ve zaten şu anda İran bütün cephede, yani Hamas'a da destek veriyor, e, Lübnan'daki Hizbullah'a da destek veriyor, işte Yemen'deki Husilere artık destek veriyor.
Husiler.
Yani burada çevreyi çepeçevre sarmış durumda. Burada ana damar İran. İran'a yönelik planlamanın ben başladığını düşünüyorum. Bundan sonraki senelerde de hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. İran'ın tahrik edilmesi üzerine bir sistemin devreye girdiğini düşünüyorum. İran'da e, devrim yapmak istediler. Yumuşak bir geçiş. Geçen senelerde başörtüsü olayları falan çıktı ama e, İran'ın sistemi buna pek müsaade etmedi. Yani burada başarılı olamadılar. Şimdi burada yapacakları şey böyle İslami cihat örgütleri falan görüntüsünde işte DAEŞ'tir, şudur budur. İran'ın içinde bunlara etkili olabilir mi? Çünkü İran Şii bir memleket ama Sunniler de var. Bu Sunnilere ayaklandırarak burada bir mezhep çatışması şeklinde bölebilir miyiz? Bir şeyler yapabilir miyiz? Bunu deneyeceklerdir. İran'daki olayların ben iki bin otuzdan önce İsrail'in lehine veya Batı'nın lehine bir kazanım şeklinde dönebileceğini düşünmüyorum. iki bin otuza kadar böyle e, denemeler olacak. iki bin otuz dörtten iki bin otuz, e, iki bin otuzdan iki bin otuz dört arasında da İran'da çok büyük kargaşaların yaşanacağını düşünüyorum ve iki bin otuz dörtten sonra İran'da e, şey olabilir, rejim değişebilir veya bayağı görüntüler, yani Suriye gibi olmaz ama bayağı bir kargaşa olacağını düşünüyorum. Ama iki bin otuza kadar İran'ın dayanacağını düşünüyorum.
Tam burada tam burada bir şey daha sormak isterim. Şimdi, e, geçenlerde de bir, e, uluslararası ilişkiler uzmanıyla bir, e, video yaptık. Burada da kendisinin şöyle bir teorisi var. E, İran'a, yani bu bir proxy güçler savaşı ve İran'ın proxy güçlerine saldırırlarken bir yandan da İran'a, e, Afganistan tarafından bir saldırı gelecek. Aynı şekilde, e, işte P J A K, e, aktif hale gelecek. P J A K da o sırada saldıracak. Yine İran'ın içindeki diğer etnik gruplar, e, iç karışıklık çıkacak. Yani, e, İran'a doğrudan bir <clears throat> Amerikan ya da İsrail müdahalesi olmasından ziyade dolaylı bir şekilde proxy güçler, yani vekil güçler kullanılarak bir hareket, e, yapılacak iki bin yirmi dört yılında veya iki bin yirmi beşin başında şeklinde bir teorisi vardı. E, bilmiyorum yani sence bu gerçekleşebilir mi veya, e, gerçekleşirse bile bir kazanım elde edebilirler mi? E, bu konuda da yorumlarınızı almak isterim.
Yani zaten bu, bu teorinin bir kısmına katılabilirim. Mesela Afganistan'dan kargaşa İran içine gelebilir. Çünkü orası zaten Sunni. Yani Taliban Sunni.
Ama İran Şii. Şimdi onlar anlaşamıyorlar zaten. Yani Sunni ile Şii olmaz.
Evet.
İran'ın içinde e, hem Taliban hem de bu DAEŞ vasıtasıyla böyle Sunni örgütler vasıtasıyla kargaşa çıkartılabilir mi, çıkartılamaz mı? Buna bir bakmak lazım. İran'ın içinde de yani yönetim Şii olsa bile ne kadar e, her tarafı kontrolünü almış olsa bile geçmişte burada İslam İmparatorluğu döneminde Sunni güçler de vardı. Ama daha çok Şii devletler de kuruldu burada. Sunni devletler de kuruldu ve bütün kargaşalar da hep İran'dan çıkmıştır. Mesela Emevileri, Abbasiler İran'da örgütlenerek devirdiler. Yani İran'da oluyor bütün olaylar İslam dünyasında ve burada da Batı bu işi başarabilir mi, başaramaz mı bilemiyorum. Ama e, DAEŞ'le şey de anlaşamıyor, Taliban da anlaşamıyor.
Evet.
Yani DAEŞ'le o da anlaşamıyor. Ama bunlar bir ittifak yapar mı, yapmaz mı? Ben Taliban'ın e, pek bu oyuna düşeceğini zannetmiyorum ama e, içerideki Taliban'ı da devirmek isteyen Sunni ama daha radikal gruplar olabilir. Bunlar hem Afganistan'da kargaşa çıkartıp hem de İran'da oraya transfer etmek isteyebilirler. Böyle şeyleri göreceğiz. Yani bu denemeler olacak.